Merhaba çocuklar. Bu haftaki oyun ve aile etkinliğimiz ile tekrar birlikteyiz. Oyunumuzun adı Seken Yumurtalar. Oyunumuz için ihtiyacımız olan malzemeler bir miktar pimpon topu, bir adet yumurta kabı, bir adet masa. Oyunumuzdaki görevimiz pimpon topunu masanın üzerinde sektirerek yumurta kabının içine atmaktır. Oyunumuzun iki basit kuralı vardır. Birinci kuralımız topu masada sektirerek atmak. İkinci kuralımız yere düşen topları tekrardan kullanmamak. Oyunumuzu en çok başarılı atış yapan oyuncu kazanır. Şimdi hazırsak hep birlikte oyunumuzu oynayalım. Hepinize iyi eğlenceler dileriz.